Malumunuz bildiğiniz üzere bizim incelenebilir yol kullanıcısı diye geçiyorsunuz bisikletler. En önemli vatandaşlarımıza da diğer e, kamyon sürücülerine olsun, otomobillere mümkün olduğunca bunları hatırlatmaya çalışıyoruz. Bisikletler, motosikletlere dikkat edin, dikkat edin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Bunlarda hani malumunuz bizde pek dikkat edilmiyor. Onun için azami seviyede sizlerin daha çok dikkat etmesi lazım. Ee, şu yeni kanunla reflektif yelek olayı çıktı bunlara. Koruma başlığınız, gözlüğünüz, hani bunları zaten siz profesyonelsiniz, takıyorsunuz. Ee, az önce otururken İbrahim hocama da anlattım. Geçenlerde biz mesela bisikletin bir taşıt olduğunu, bir araç olduğunu, iki tekerli olmasının araç olmayacağı anlamına gelmediğini dediğim gibi vatandaşlara anlatmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı biz mesela bisikletli bir arkadaşa gece saat dört civarında alkolden işlem yaptık. Alkolden işlem yapmıyor. Bu şok oldu. Hatta baktı dedi kamera şakası falan. Ama ehliyetini almadı. Yani bu bisikletin taşıt olduğundan e, vatandaşlarımızı mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalışıyoruz. Siz de hani bu yollarda e, kamyonlar vesaire çok olduğu için daha azami dikkat ederseniz çok mutlu oluruz. Elimizden geldiğince bizim amacımız trafik kazalarını, ölümlü ölümleri, yaralanmaları azami seviyede azaltmak. Bizlerden bir talebiniz olursa bu bölgede Menderes İlçe Jandarma olarak elimizden geldiğince sizlere yardım ederiz. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güvenli sürüşler diliyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.